Herkese merhabalar. Ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun konusu okuma listem. Aslında geçmiş okuma listem. Geçmişten başlayacağım çünkü hala oradan son iki kitabım kaldı ve mantığımı anlatmak istiyorum. Bundan sonra da çekeceğim ilk okuma listesi videosunda da bu mantığa göre seçeceğim kitapları. Onu da sizinle birlikte çekme niyetim var. Bu o videoya bir ön hazırlık gibi olsun istiyorum. Şimdi öncelikle ben listelerimi aylık yapmıyorum, yıllık yapmıyorum. Bunun sebebi de zaten önceki videolarımı gördüyseniz veya gidip bakarsanız yavaş okumamla ilgili. Yavaş okuduğum için aylık bir hedef koyup yapamıyorum genelde. Bu da beni demotive ediyor. Ben de onun yerine genel bir liste hazırlamaya karar verdim. Çünkü kitaplığımda duran, belki elimin hiç gitmeyeceği kitaplar var vaktiyle ilgimi çekip almama rağmen. Bu kitaplara da haksızlık olsun istemiyorum. Kendimce farklı bir yöntem geliştirdim. Okuma listemi kategorilere ayırdım. Size bu kategorilerden bahsetmek istiyorum. Bu kategorileri genişletmeyi düşünüyorum. O yüzden ilk geçmiş okuma listemden bahsediyorum. Kategorilerimde ne var? Bilim kurgu, fantastik, feminist, feminizm, kurgu dışı, tarih, Türk edebiyatı, yabancı edebiyat, klasikler, 1001 kitap listesinden kitaplar ve dergi. Böyle kafamda çokça ne ekleyebilirim diye döndürüyorum. Hatta şu an bir kısmını unuttum herhalde. Yani oturunca da başına unutmaktan korkuyorum ama keşke not alsaydım. Neyse, bir şekilde oluşturacağım o yeni başlıkları da. Ben listemi oluştururken bu başlıklardan ikişer tane kitap seçtim. Birkaçı hariç. Çoğunlukla ikişer tane kitap seçtim. Bilim kurgudan iki tane, fantastikten iki tane, feminizmden iki tane, kurgu dışından bir tane, tarihten bir tane, tarihi mitolojiyi de katıyorum. Tarih mitoloji slash mitoloji. Türk edebiyatından iki tane, yabancı edebiyattan iki tane, klasiklerden iki tane, 1001 kitaptan bir tane, dergide bir tane. Ama tabii bu değişebilir yani. İlk oluştururken böyle yaptım. Kitapların kalınlıkları olsun, başka sayısal faktörler olsun katmadım. Katar mıyım emin değilim. Sadece kitap sayısı olarak kattım. Takip ediyor muyum bu listeyi her zaman? Bu sorunun cevabı hayır. Bazen canım bu listeden okumak istemeyebiliyor. Başka kitap okumak istiyor. O zaman gidiyorum başka kitap seçiyorum. Ama hani böyle bir isteğim olmadığı zaman ne okuyacağımı biliyorum. Sırada bunlar var. Bu benim kafamı rahatlattı. Ve şimdi sondan ikinci kitabımı okuyorum listedeki. Ve şu an heyecanlıyım yani yeni liste yapmak için heyecanlıyım. Bayağı uzun bir süre oldu çünkü bunu yapmayalı. O şekilde ben liste içerisindeki okuduğum kitapları yani listedeki kitapları göstereceğim şimdi sırasıyla. Öncelikle bakalım bilim kurguda ne seçmişim? Dune Çocukları. Dune Çocukları ve 1984.
Şöyle, ben Dune hayranıyım. Dune'un hani film yeni Denis Villeneuve'in yaptığı filmlerini de severek izliyorum, takip ediyorum. Bu en son okuduğum Dune kitabı oldu. Sanırsam normalde gelecek 3. filmde Dune Mesih'i üzerine diye pazarlanmıştı. Ama sanırsam Dune Mesih'i ve Dune çocuklarıyla mix bir film olacakmış. O yüzden Dune'un eğer izlemediyseniz bir şans vermenizi isterim. Kitabını da okumadıysanız okumanızı öneririm. Şöyle, bilim kurguya bana farklı bir bakış açısı kazandıran bir seri oldu. Çünkü böyle neredeyse fantastik denebilecek öğeler var içerisinde. Bunu da şöyle yapıyor. Günümüzden 10.000, belki daha fazlaydı yani günümüzden 10.000. Hatta 20.000 yıl sonrasındaki bir dünyada, evrende hatta yani bizim dünyamızda geçmeyen bir hikaye. Her şey neler mümkün olabilir? Yani eskiden teknoloji sihir olarak gözüküyordu gözümüze. Buradan kitabı da okurken bize sihir gibi gözüküyor. Ama bilim kurgu kitabı bu. Zaten sadece teknik olarak da bilim kurgu sayılmıyor. Buradaki siyasi ilişkilerin de o açıdan da bilim kurgu olarak görülüyor. Benim önerdiğim bir seri. Bu serinin 3. kitabı. Okuyalı oldu bayağı. Bir diğeri de 1984. Şu anda bunu okuyorum. 107. sayfadaymışım. İyi gidiyor. Biraz odak problemim var. O yüzden yavaş okuyorum. Ama güzel gidiyor. Beklentim yüksekti. Beklentimi karşılayacak mı? Şüpheliyim. Ama bakalım. Yani zaten kült bir eser. Beğenmeyeceğimi düşünmüyorum. Evet, fantastik. İkisini de okudum. Biri İntikam diye bir kitaptı. Benim lise dönemimde okuduğum bir seri vardı. Neydi ya adı? Gece Evi serisiydi galiba. Aynen. Böyle fantastik ergen hikayesi olan. Ben de onun 11. kitabı vardı, İntikam. Okuyayım dedim. Hani bir şans vereyim. Hala beğeniyor muyum bu tarz kitapları diye. Açıkçası ergen içeren içerikleri izlemeyi ve okumayı seviyorum. Özellikle izlemeyi seviyorum. Ama bu kitap beni çok darladı. Galiba bu seri 12. kitapla bitiyormuş. 12. kitabını almadım. Onu elimden çıkaracağım. Bir diğer fantastik seçkim ise Athena'nın işaretiydi. Fantastik tarafından genel olarak bunlar burada kalmış. Fantastik geçmişten kalan kitaplarımı, bunlar lise dönemi oluyor. Yani bir 12 yıl, 13 yıl öncesinden geçmişten kalan kitaplarımı, kız o kadar oldu mu? Olmuş galiba. Geçmişten kalan kitaplarımı okumaya niyetlendim. Bu da aslında biraz yine bunda da sıkıldım ama sıkılmamın sebebi zaten buna video çekeceğim. Kısaca bahsedersem bazı şeyler öngörülebilir. Mesela ana karakterimizin ölmeyeceğini biliyorum ya ana karakterlerin. Onların girdiği tehlikeler bana artık inandırıcı gelmiyor. Ben de yani neden sıkıldığımı düşünüyordum. Yoksa okuması keyifli. İçerisinde Yunan mitolojisiyle ilgili bir sürü karakter, güç kullanımı onları barındırıyor. O açıdan seviyorum bu seriyi yani.
Ergenlik döneminde de önerebileceğim seri. Yunan mitolojisinde öğreten bir seri. Aslında Olimpos Kahramanları bu ikinci seri. Bir de Percy Jackson'ın kendi ana serisi var. Bir de bu yan Olimpos Kahramanları diye ikinci başka bir seri. Rick Riordan'dan. Bunu yorumlayacağım. Bunu yorumladığım videoda da daha ayrıntılı konuşurum. Devam edelim. Fantastik bunlarla bitti. Daha kült fantastikler, daha yetişkinlerin okuduğu fantastikler seçmeyi düşünüyorum bir sonraki listemde. Devam edelim. Şimdi feminizm. Bir sürü bilip bilmeden kitap edindim. Neler temelde okunmalı hala kafam karışık. O yüzden elimdeki en temel gördüğüm iki kitabı okumak istedim. Ve kısa olan. Biri Feminizmler Tarihi. Diğeri de %99 için Feminizm Bir Manifesto. Bunu yorumladım mı emin değilim. Kanalda yorumlamamış olabilirim. Ama bunu yorumladım. Bunun yorumu var. Gidebilirsiniz. Bunun biraz tekrara düştüğünü düşünüyorum. Vermek istediği ana şeyi çok tekrarlıyor. Ama güzel bir bakış açısı sunuyordu. Bence farklı bir bakış açısı sunuyordu. O videoyu da buraya koyarım. Oradan gidip izleyebilirsiniz yorumumu. Bu da temel olsun diye okuduğum kitaptı Feminizmler Tarihi. Ama yani Türkiye'ye çok eleştirel bakıldığını düşünüyorum kitabın yazarı tarafından. Biraz küçümseyici bakıldığını hissettim okurken. Devam edelim. Kurgu dışı da risk tıbbını okudum. Oldu bunu bayağı okuyalı. İşte bir sürü yeri de çizmişim. Korkuyu ve belirsizliği tedavi etme arayışımız. Nasıl özetlesem bunu acaba? Ya bu kitabı açıkçası okurken zorlandığımı hatırlıyorum. Sebebi çevirisiydi. Çünkü benim hani aşina olduğum bir konu. Doktorum ben. Halk sağlığında asistanım. İnşallah bir yıla uzman olacağım. Farklı bir bakış açısı katması açısından okudum. Kattı da ama okuması zordu. Çeviri bana karmaşık geldi. 2 yıl önce bitirmişim ben bunu. Düşünün, bu liste 2 yıldır <laughs> okumaya çalışıyorum. Ya muhtemelen orijinali de zordur çevirmesi. Alanı bilim tarihi ve tıp diye geçiyormuş. Benim için hem bilgilendirici oldu. Çünkü önemli çalışmalardan da bahsediyor. Geçmişte yapılmış kohort çalışmalarından da bahsediyor. Hem de farklı bir bakış açısı sunuyor. O riskleri hesapladıktan sonra onların bize yarattığı yük ve onunla beraber yaşamanın getirdiği yükler, o korkuyla yaşama hali, bunları sorgulatıyordu yanlış hatırlamıyorsam. İlgilisine öneririm. Akıcı olmadığı için. Tarihte de klasik Yunan mitolojisinin en güzel efsanelerini seçmişim. Tarih, mitoloji bölümünde. Kitabı yarım bıraktım.
Bunun sebeplerini son videomda açıkladım. Görünmez Kentlerle Neko Cafe ile ilgili yaptığım videoda açıkladım başında. Onu da buraya koyarım. Bir şey demek istemiyorum. Akmadı yani. Herhalde çok uzun süredir yarım bırakmamıştım bir kitap. Türk Edebiyatı'ndan kastım Türk bir yazar olması. Dönemi fark etmeksizin. Türk Edebiyatı kısmında da şu iki kitabı seçmiştim. Elimde vardı ve merak ediyordum. Tomris Uyar'dan Gece Gezen Kızlar. Ya ismi çok çekiciydi. Arka kapağını da merak etmiştim. Öykülerden oluşuyor. Galiba büyülü gerçekçilikti. Tabii ben bu bilgilere sahip olmadığım için başta adaptasyonda zorlandım. Öykü kitapları genellikle aşırı favorim değil ama güzeldi. Farklıydı. Tomris Uyar hakkında en azından bir tane kitabını okumuş oldum. Tomris Uyar'ın bir kitabı daha var. Bununla başlamış oldum. Diğer kitabını da bakacağım. Romanı varsa romanı denemek isterim. Açıkçası öykü çok benlik olmadığı için. Çünkü şey yapamıyorum bazen. Sevdim mi sevmedim mi karar veremiyorum yazarın diline. Bir de muhtemelen tarzından ötürü, tarzını bilmediğim için öncesinde. Aslında öncesinde araştırma yapmak lazım. Tarzını bilmediğim için şimdi bir sonraki okuyacağım kitaptan daha keyif alacağımı düşünüyorum. Diğerisi ise Nazlı Eray. Aşk Artık Burada Oturmuyor. Ben bu kitabın yorumunu yaptım. Da sevdiğim, keyifli bir kitap oldu. Hiç altını çizdiğim bir yer olmadı ama tatlı, keyifli. Bu da büyülü gerçekçilik olsa gerek aynen. Keyifli, kısa okunan bir kitap. Bunu öneririm. Ya belki öykü okumayı ben iyi öyküler okumamışımdır. Belki ben bilmiyorumdur. Böyle sevdiğiniz, önerebileceğiniz, öykünün tadı bunda çıkıyor dediğiniz kitaplar varsa edinmek isterim. Yorum yazarsanız mutlu olurum. Evet, yabancı edebiyat kategorisinde her tarz olabilir aslında. Hani klasikler dışında her ülkeden yazar olabilir diye düşündüğüm bir bölüm. Klasiğe ayrı bir branş ayırdığım için, yoksa birçok klasik de zaten yabancı uyruklu kişilerin. Burada da Jose Saramago daha öncesinde okuyup çok sevdiğim bir yazardı zaten. Yani Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar. Ama insanlar zorlandığını söyler körlükte. Ben onu okumuştum. Tabii konusu çok ağır bir konuydu. Ama o yazım dili niyeyse bilmiyorum. Bende çok rahat aktı böyle noktaların, virgüllerin olmaması, karışık cümlelerin sonunun olmaması. Bende aktı gitti. Bence diliyle alakalı gibi geliyor bana. Çevirmen de, hani sonuçta çeviri bir eser okuyoruz. Çevirmen de çok iyi çevirmiş muhtemelen. Ben de Bilinmeyen Adanın öyküsünü seçmek istedim. Yani bildiğim bir yazardan gideyim. Bazı yazarların külliyatlarını toplayıp okumak istiyorum. Tabii iyi kötü olsa da. Saramago onlardan biri. Zaten bayağı kitabını almıştım. Bir süredir almıyorum da.
Elimde var bayağı kitabı, sıra sıra okuma niyetim var. Hani kısa diye mi seçtim acaba ama listeme koyduğum bir kitaptı. Hiç beklemediğim kadar sevdim. Ya öykü diye geçiyor ama birçok öyküden uzun. Ya uzun öykü daha benlikmiş galiba. Bunu severek okudum, öneririm. Zaten çok rahat, büyük puntolu ve içinde illüstrasyonlar da var. Bir diğer seçtiğim kişi ise Murakami. Ben hiç Murakami kitabı okumamıştım. Elimdeki tek kitabı da buydu açıkçası. İsmi çekici geldiği için aldım. Koşmasaydım yazamazdım. Yazmakla ilgili bir kitap olduğu için aslında. Hani koşma kısmıyla değil de yazmak benim kendi hayatımda sevdiğim bir aktivite. Bu aralar çok sık vakit ayıramasam da eskiden böyle kendimce hikayeler denerdim. Uzun romanlar yazmaya çalışırdım falan. Aslında yani hiçbir fikrim yok. Hiçbiri bitmedi zaten bu çok küçüklüğümde. Maksimum liseye kadar yapmışımdır. Sonrasında terapiye başladıktan sonra duygularım ve yaşadığım olaylar ve onlarla ilgili düşüncelerim ve duygularımla ilgili yazıyorum son yıllarda. Ve tabii onlar daha özel şeyler. Aslında hep tüm yazdığım şeyler benim için özel aslında. O yüzden koşmasaydım yazamazdım da ismi ilgimi çekmişti. Hani Murakami'de duyduğum bir yazar olduğu için alıp okumak istedim ve çok beğendim. Bunu kesinlikle öneririm. Hele zaten yazmak, bence koşmakla da ilgileniyorsanız, yazmakla da ilgileniyorsanız Murakami'nin hayatı boyunca yazmak ve koşmak üzerine edindiği deneyimlerin ve bunların birbirleriyle nasıl etkileşime girdiğiyle ilgili aslında anlatıyor. Yani birbirlerini nasıl tetiklediğini ve hayatında nasıl yer barındırdığını ve bu süreçteki inişleri çıkışlarıyla ilgili hayatı boyunca yazdığı denemeler. Evet, deneme diye geçiyormuş. Denemeler. Dili de çok akıcıydı ve iki tane kitabını edindim ben sonrasında. Merakla onları inşallah. Bak şu an yükseldim Murakami'ye. Listeme <laughs> almak istiyorum şu anda. Listeme alıp okurum. Veya aradan da okuyabilirim canım çekerse. O şekilde. Son klasiklerden bir inci, bir de normal boy bir şey seçmişim. Palto. Klasik bir hikaye. Bunun incelemesini çektim. Kanalımda var. Onu da koyarım. Düşündürücü, güzel. Aynen öykü diye geçiyor. Mesela bunu da beğendim ben. Sanırım aşırı kısa öykülerle çok aram yok. Bunu da beğendim. Ama yine de uzun olsun isterim. Ben videolarımı bile kısa çekemiyorum. Her şeyim uzun. Herhalde kısa olunca şey, ne oldu falan gibi anlamıyorum ne olduğunu. Hamlet, Shakespeare klasiktir. Ben Shakespeare'den iki tane kitap okudum. O lisede falan Romeo ve Juliet'i okumuştum. Macbeth'i okudum. Şimdi bunu okuyacağım. 1984'ten sonra. Araya belki bir ince kitap katarım. Çünkü yıllık hedefimi tamamlayamadım. En azından sayısal olarak yükselsin diye. Yapmaya gerek var mı? Yok belki.
Ama yapacağım. Bu klasiklerdi. 1001 kitaptan da. Ya mesela bu yabancı yazar olarak da girebilirdi ama 1001 kitap listesinde vardı. Belki bunlardan başkası da vardır. Bilmiyorum. Yani kontrol etmişimdir muhtemelen ama emin değilim. Hani bende olduğunu bildiğim 1001 kitap listesinde olanlardan biri de bu kitap olduğu için. Bunu da okudum. Zaten bir önceki videomda bu kitabı inceliyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Ve elimde çeşitli dergiler var. Notos. Bir ara takmıştım böyle dergi biriktireyim diye. Sonra takip edemedim. Kaldı böyle. Bilmiyorum, sizin de hayatınızda birçok şeye başlayıp yarım bıraktığınız oluyor mu? Böyle dergi listeleri yapayım, onları alayım falan gibi istemiştim. Kaldı öyle. Okumakta da zorlandım işte. Notos aslında öykü dergisi bir anlamda. Yavaş aktı ama bununla başlamak istedim. En önemli 40 bilim kurgu romanı. Burada çeşitli yazarlarla olduğunu düşünüyorum. Böyle 50'den fazla kişiyle çalışıyorlar ve bir liste oluşturuyorlar. Onu göstereyim. En önemli 40 bilim kurgu romanı diye şurada. Bunları sıra sıra okuma hedefim var. İşte mesela Dune burada var, onu okudum. Frankenstein var, bunu okudum, öneririm. İşte 1984'ü okuyorum şu anda. Cesur Yeni Dünya'yı okudum. Onu da kesinlikle öneririm. Ursula Le Guin'den Mülksüzler var. Fahrenheit 451, Solaris, Biz, Zaman Makinesi, Karanlığın Sol Eli, Otostopçunun Galaksi Rehberi. Böyle gidiyor işte Vakıf. Burada bu yazarların belirlediğim 40 bilim kurgu romanı bunlar. Ve çeşitli, bayağı kişi varmış. 315 kişi seçmiş burada. Bundan benim bildiğim Mehmet Berk Yaltırık vardı hatırladığım. Aynen gördüm burada. Öyle onun dışında mesela bu derginin bu serisinde bilim kurguyla ilgili bence güzel şeyler vardı. Mesela Dünyada Bilim Kurgu isimli bir yazı hazırlanmış. Bilimsel Romans diye bir yazı var. Bu kısımları keyifliydi. Mesela bence değerli bir yazı. Türkiye'de yerli bilim kurgu bir varoluş serüveni. Türkiye'nin bilim kurgu tarihiyle ilgili bilgi veren, ilk çıkan kitaplar, neler çıktı sonrasında bununla ilgili bilgi veriyordu diye yanlış hatırlamıyorsam. Cumhuriyet'ten alıyor. Yok, Osmanlı'dan alıyor. Sonra zaten romanın geçmişine kadar işte. Roman kavramının Osmanlı'dan alıyor. Sonra Cumhuriyet'ten devam ediyor. 70'li yıllar, 90'lı yıllar. Bence bu yazı güzel. Bir de çeviri vardı. O hoşuma gitmişti. Ya yanlış hatırlamıyorsam Damızlık Kızın Öyküsü'nün yazarı Margaret Atwood. Bu bilgiyi buradan öğrenmiştim. Margaret Atwood 1984'ten ilhamla Damızlık Kızın Öyküsü'nü yazmaya başlıyor. Yani o kitaptan ilham alıyor. Mesela listeme bu yüzden 1984'ü önceliklendirmiştim. Muhtemelen diğerine de Damızlık Kızın Öyküsü'nü Seçerim diye düşünüyorum. Kitabı bitirince de dizisi çok meşhur. Hiç izlememiştim. Sonra dizisini de muhtemelen kitaptan sonra da izlerim diye düşünüyorum yavaş yavaş. Yani yavaş okuduğum için bunlar hep yavaş gerçekleşiyor ama önemli olan düzenli okumak, keyif almak bu işten. Tabii yavaş okumak beni demoralize ediyor mu? Ediyor. Yalan yok. Ama buna çok kapılmamaya çalışıyorum. Yani çünkü her türlü Türkiye ortalamasının üzerindeyim. Bundan eminim. Önemli olan vakit ayırmak, niyet etmek. Çünkü hızlı okusanız bile zaman ayırmadığınız için hiçbir şey okumamış olarak kalıyorsunuz günün sonunda, yılın sonunda ya da. Bu şekilde demek istiyorum. Benim gibiler olduğunu da biliyorum. O yüzden umarım şevk olur söylediklerim. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kitaplarım da bitince yeni videoda da, yeni listemde de görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.